Bugün hiç kimse yok. Sadece ben ve arkadaşlarım var. Minik arkadaşlarım. Beni insan olarak büyüttüler. Titan, insan Titan sıfır kirmen yaptılar. Ama olsun. Aman Titanım yani. Herkesi öldürüyorum. Bana bir şey yapamıyorlar. Çok mutluyum da. Bir dakika lan. Bu ne, şu kulaklığı bir... Ne oldu? Efendim, çabuk buraya gelin. Ne oldu lan? Beyzi neden geliyorum durduk yere? Bir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Efendim, Astro, Astro istilası başladı. Hayır, hayır. Hay benim şom ağzıma da. Bize de başlayayım ya. Kapıyı kapalan. Nasıl ya? Arkadaşlarımız öldü. Bu Titan nerede kaldı ya? Oğlum şu Titan gelen değil mi? A- arkadaşlarım öldü. Ay. Ay çok yoruldum. Oğlum sigibi W dip dip sigibi dop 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 yes yes. Sigibi W dip sigibi dop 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 yes yes. Sigibi W dip dip sigibi dop. Sigibi W dip dip Vivo Fama Da da fa. Oo, elim acıdı ya. İyi misin lan? İyiyim. Oh, oh. Ananı. Adam öldü. Ee, ben tek kaldım. Oo, o ne lan? Oha! Ah. Dıt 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 dıt.
Aha, kurtulduk, kurtulduk. Lan geri çal. Aa, salak ya, salak beyinli benim adamım ya. Oğlum tutun. Aa, ayağım. Aa. Ayağım gitti. Aa, aa, ayağım çok acıyor. Dur gibi top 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 yes yes gibi W deep deep gibi top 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 yes yes gibi W deep deep Vivo Famıcık yardım et. Dur gibi top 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 yes. Aa! Bo, bo, bo. Hayır. İyi misin? Asya. Aa, kanka. Kendine iyi bak. Güle güle. Kendine iyi bak. Güle güle. Hayır. Has. Lan. Elametiniz gelsin oğlum. Asım. Aa. Asım. Kafa attım lan. Lan düşman sızmış içeri. Aa! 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 Hmm. Mallar. Yukarı atın bunu da.
Ananı. An. Bizim salak salak da öldü. Oo, geç kaldım, kusura bakmayın. Lan ne kaç geç kalmaz, az önce terörist girmiş içeri. Anlar. Salak ya. Salak ya. Salak ya. Kafasında silah kıldırmayı seviyor ya. Şu silahı da tamir edin lan. Aa, iyi oldu. Şu silahı da tamir edin ya. Bunu bu üstteki tamir etmiş etsin. Lan. Et lan şunu. Tamam, oy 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 uşağım. Abi şunu bir, bir şöyle. Durun şunu yukarı koyayım da. Heh. Geldik. Şunu şöyle. Sen de tamir et lan şunu artık. Tamam efendim, tamir ediyorum. Kızmayın. Lan ne yapıyorsun? Gerizekalı. Efendim kusura bakmayın. Heh, şöyle o da onu tamir etsin. Halay mı çekiyorsun arkada? Bak şimdi bak buradan bir yapıştıracağım sana. Az kaldı. Vallahi gidersin. Şu bak şu üst katta, kattakini görüyor musun? Onun gibi olursun vallahi. Hatta sen bun, bulbu olursun sen hatta. Bunu da alın yukarı koyun. Yukarı atın üstüne. <laughs> Tamam efendim, attık. Atın üstüne arkadaşlar. Oo, tam oraya atmayın, tamam. Bu iyi. Tamam, bu iyi. Yatsın orada mışıl mışıl.
Ne anlatıyorsun? Tamir ettim mi lan gerizekalı mal? Tamir ettim efendim. Alın. Mal bir daha düşürdü. Ya bırakın ben bunu bir daha öldüreyim ya. Efendim durun. O zaman seni öldürürüm. Tamam. Efendim durun, kurban olayım çok tatlı. Oh. Efendim sakin olun. Aa, boom. Aa. Esselam selam ekber. Can iyi misin? Ben senin de babanı ananı. Oğlum katil çıktım lan ben. Şu salağı yukarı koyun ya. Ben o salağa güvenmiyorum beyler. Beyler yukarıdakilerini yok edin. Tamam efendim. Aa, aa. Efendim ama öbürünün yanama durumu vardı. O zaman neden yok ettin gerizek? Efendim kusura bakmayın ya. Lan. Lan. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi mekan mekan ne dinlemiyorum. Şöyle arkadan omuzu bir geçireceğim buna ben. La artık adam gibi yapın lan şu işini yap lan yap. Lan. Sonra lan hepinizin de, sizin de, sizin gibi ırkınızın da, size de ta başlayayım. Oldu mu lan? Ya sabır birader, bak şunu takacaksın bak, adamlar geliyor, adam geliyor. Efendim bir dakika kızmayın lütfen. Tamam efendim yapıyorum hemen uluk. Allah'tan sen öbür öbürkünden daha iyi yapıyorsun. Aferin sana. Seni sevdim ben. Sen benim artık çalışan çalışanımsın. Artık sen beni ultimate yapacaksın. Tamam mı? Tamamdır efendim. Maaş kaç lira? Lan.
Lan oğlum maaş yok, maaş yok, yok, yok. Biz savaştayız değil mi? Ne maaşı lan? Hocam ama lan hocamı hocam hoca ne karıştırma da sen. Sen şu kafamı yapmaya uğraş. Vallahi tekme tekme vururum. Tamam efendim, bitti. Silahımı da takayım. Tamam, güzel. Haydi bana bay bay, haydi bana bay bay. Lan oğlum. Diyorum ki ben böyle adamları keşke işe almasaydım. Ah, dışarı çıkmam lazım. Aa, çıktım.